Bunlar işte bu Bakırköy Adliyesi'ndeki çalışan boşanma mahkemesinde bu Ayşe Sibel Şeker'in orada anlaşmışlar bunlar birileriyle, bir polislerle para karşılığına benim eski karıya zaten 100 tane motor verdiler yani bu Carlos'taki motorcu kızları, hani motor sahipli kızları ihbar etmeyeyim diye. Çünkü onları gördüm ya. Onlar da gitmişler işte 50 tanesini Yaşar Dağlı'ya vermişler, 50 tanesini Yusuf Şeker'e. Öyle de Bakırköy'ü kandırdılar yani. Demek ki Bakırköy Adliyesi'nin suçu bu. Beni boş boşuna içeri atmaları Almanya'da. Ondan sonra iftira üzerime söylemeleri. Ondan sonra ne bileyim ben 2015'te tımarhaneye atmak istediklerini attılar. Orada ölüm iğnesi vurmuşlar diyor. Ondan sonra 300 tane iğne yedim. Ondan sonra yani kim bu yalancılar? Bunun peşimden yalan söyleyenler. Ben onları yakalatmak istiyorum. Onlar da işte Ayşe Nihal'la İsmet Şeker'e para vermişler. Beni tımarhaneye atsınlar diye. Attılar. O da bir yanlışlık olmuş. İşte ondan sonra da darbe marbe oldu işte. Ben o polisleri istiyorum aslında. Bu annemle, babama, ablama yalan söyleterek imza attıranları ben istiyorum yani. Çünkü onlar yalandan imza attırıyorlar ki bu ailemdeki şahıslara ya da ablama kime imza attırdılarsa işte. Şimdi her şey ortaya çıktıktan sonra onların üzerine atsınlar diye. Aa kusura bakmayın yanlış oldu diye. İşte bu Bakırköy'deki boşanma zamanındaki avukatlarım da var o darbecilerle beraber işte. Onlar, ben avukatları hiç görmedim bile. Ben Türkiye'ye bile gelmedim boşanırken. Avukat tutmuşlar Ayşe Sibel Şeker. Ben tanımıyorum bile. Onlar ödemiş avukatları bir de. Bak. <laughs> Hem ben ihbar ediyorum Ayşe Sibel Şeker'i. Bunlar sahtekar, bunlar dolar işi yapıyorlar diyorum. Gitsinler haber etsinler. Kimden dolar aldılar, kimden o tarihi biçim şey paraları aldılar ki. Hani ben onları, o verenleri İspanya'da gördüğüm için kimin orada suç yaptığını, bunlar da işte o Bakırköy'ü kafaya almışlar. Kim bilir satın aldılar orada. Onların da adamları var tabii ki orada adliyede. Onlar da yalan söylemişler Almanya'ya. Beni yakalamışlar diye İspanya'da. Ondan sonra bir de gitmişler işte bu Serkan Çilesis'le falan Pınar Arzu Şen, onların suç ortaklarıyla beni koya İspanya'da ben tutuklanmışım da beni cezaevine atmışlar da ben kaçmışım diye. Bak yalana bak ya. Ulan <laughs> ne tutuklaması? Ben çağırdım polisi İspanya'ya oraya. Ben kurtardım. Ben bekledim orada. Öğleden sonra 3'e kadar ağacın üzerinde millet geliyor gidiyor. Beni tehdit ediyor, vuruyor, kırmaya çalışıyor, yukarı çıkmaya çalışıyor ağaca.
Onlar da işte Hüsnü Erdoğan'ın takıldığı kızlar, o beni ağacın üzerinde öldürmek isteyenler. Yana bakman var, sahil 26'da masaj salonları var. Bir de bakıyorum ki seneler sonra ana kız karılar binbaşı olmuşlar. Ben diyorum sizi kim binbaşı yaptı? O da diyor dayının oğlu. <laughs> O karı diyor ki biz bütün dünyayı kandırdık bile, seni zaten inanmazlar. Türkiye'ye git, Serkan Çilesiz'i onlar kurtaracakmış. Bir de El Chapo'daki ailelerini, bir de Fethullah Gülencileri, bir de Apocuları, bak görersin diyor. Onların doktorları benim üzerime ne yalanlar söyleyecek diye. Aha, aha böyle yapıyor karı. Aha, aha bak buraya yazıyorum diyor. Öyle bir karı var. O ben aslında onu içeri attırmak istiyorum. O işte FETÖ'cü. Ondan sonra öyle hareket yaparak ben göstereyim ki yani siz anlayın kim olduğunu. Arkadaşları %100 anlar, arkadaşlarının yanında da öyle yapıyordur. Amenna, amenna öyle konuşuyordu işte öyle bir kız. O işte aslında o İspanya'da da kaçırılmış olmayanlar yani. Onlar milleti kaçıranlar yani. İşte onlar da işte Büyükçekmece Savcılık'ta adamları varmış. Hakimleri de satın almışlar. Hatta diyor senin diyor kurtardığın hakimleri, kurtardığın adamları kandıracağız. Onlar beni görmüş diye. Ben diyorum ya bir şey diyeceğim şimdi bak, herkesin bir grubu var diyorum yani. Siz hangi gruba bağlısınız? Onlar da diyor biz mi? Biz Refahiyeciyiz. Ora ne diyorum ya? Ora ne? Fethullah Gülen'in Refahiyeci'de, Refah Partisi'nde Milli Savunma Bakanlığı Hulusi Akar'ın ne dedi? Eşinin kayınçosularıyız diyor. Ben dedim, Allah Allah, eşinin kayınçoları. Ben de böyle yazıyorum, gidiyorum ondan sonra zaten Almanya'da. Onlar da işte Hulusi Akar Bey'i kandırmışlar işte. Ha, bir dakika. Hulusi Akar Bey, sizin eşinizin kayınçosunun şeyi bir kadın Büyükçekmece Savcılığı hakimleri kandırmış. Ben bunu böyle diyeyim. Ben yani kimseyi kaçırmadım.